Netlioo.com alışveriş yaparak sosyal ağlarda paylaşıp beğenerek kazandıran bir sosyal alışveriş platformudur. Onlarca güvenli ve Türkiye'nin en önde gelen alışveriş sitelerini bünyesinde barındıran Netlioo.com alışveriş yapma imkanı sunarken üye olarak sosyal ağlarda paylaşıp beğenerek de kazanç elde etmemizi sağlıyor. Artık izlediğiniz reklamlara seyirci kalmayacak. Hem eğlenirken hem de kazanacaksınız. Eğlenirken kazandıran Netlioo.com'a davetiye kodu oluşturarak arkadaşlarınızı, ailenizi, çevrenizdeki insanları davet edebilir, hem kazandırıp hem de kazanabilirsiniz. Oluşturduğunuz davetiyeler ile forumlarda, sosyal medyada her türlü tanıtım yapılabilecek platformlardan sosyal ağınıza yeni üyeler katabilir, daha çok kazanabilirsiniz. Detaylı bilgi için nasıl çalışır bölümünü inceleyebilir veya Netlioo.com müşteri hizmetleriyle iletişime geçebilirsiniz.